No one told you life was gonna be this way.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Menli. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Neden? Çünkü sizlere çok güzel bir haberlerim var. Çok güzel bir haber aldım ve dedim ki derhal ben bu videoyu çekmem lazım ve bu güzel bir haberi sizlerle paylaşmam lazım. Aslında daha önce çekmek istiyordum ama bu güzel haberi de aldıktan sonra dedim ki bunu evet çekmem lazım. Arkadaşlar bugünkü videoda ne anlatmak istiyorum? Dünyaca ünlü ve Türkiye'de pek fazla bilinmeyen dünyaca ünlü bir dizi var. Artık o Netflix'te.
Oh mommy, oh daddy, I am a big old fatty. Oh mommy, oh daddy, I am a big old fatty.
Hangi dizi ve bu neden bu kadar önemli? Bunun hakkında kısacık anlatmak istiyorum ve çok fazla uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Evet arkadaşlar, eğer benim YouTube kanalımı takip ediyorsanız ben olabildiğince faydalı içerikler üretmek istiyorum ve biliyorsanız kendi deneyimlerimi paylaşıyorum ve bu YouTube kanalımda, yani bu videoda sizlere çok güzel haberim var ve size faydalı olabilecek şeyler, birkaç şey anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz zaten bizim hepimizin öğrenmemiz gereken, yani international language, yani uluslararası bir dil olan İngilizce yabancı dilimiz var ve bunu öğrenmemiz gerekiyor. Biliyorum şu anda of sorma falan diyorsunuzdur. Çünkü bu dil bizim nedense kabusumuz oldu. Bu dilde konuşmak, gramerini öğrenmek, işte anlamak da en çok zorlandığımız konulardır. Aslında gramerde iyiyiz de gelip konuşma, yüz yüze konuşmada duraksayabiliyoruz ve bunun için her zaman, yani ben Türkiye'ye geldim geleli herkes bana şunu soruyor. Ben nasıl İngilizce öğrenebilirim, nasıl konuşabilirim ve bunun için neler yapmam gerekiyor? Hala arkadaşlarım bu soruyu bana soruyorlar ve ben bu konuyla ilgili video çekmiştim eğer hatırlıyorsanız. Bu linki de şuraya bırakıyorum o videonun. Yani İngilizce öğrenmek için neler yapmanız gerekiyor? Yani Herhangi bir kursa falan gitmeden evde nasıl İngilizce öğrenirsiniz, tüyoları nelerdir ve hayatınızda İngilizce öğrenmek için neler değiştirmeniz gerekiyor? Bunlar hakkında güzel bir tüyolar verdim. Özellikle de İngilizce konuşmayla ilgili tüyolar verdim ve eğer siz de bu videoyu izlemek istiyorsanız link şurada ya da şurada bulabilirsiniz. Hatta şu aşağıda linki de aşağıda bırakırım. Siz oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Sizin İngilizceyi öğrenebilmeniz için hayatınızda çoğu şeyi değiştirmeniz gerekiyor. Özellikle mesela kullandığımız sosyal medya, telefonun dili olsun, sosyal medyada takip ettiğimiz kişiler olsun. Bunları ilk başta, ilk adım olarak İngilizce diline çevirmemiz gerekiyor. İngilizce en basit olan kitapları okumamız gerekiyor. Ha, bu arada bu İngilizce kitap okuduğumuzda tabii ki de anlamayız. Anlamadığımız kelimeler çok olacak. İlerleyen zamanda da olacak. Çünkü biliyorsunuz bu farklı, tamamen farklı yabancı bir dil ve eğer tabii ki kendimiz Amerika'da olsaydık daha hızlı öğrenirdik. Çünkü her gün o dili kullanıyoruz. Ve maalesef bazılarımızın da böyle bir şansı olmadığı için kendi memleketimizde o dili öğrenmeye çalışıyoruz ve o dili çözmeye çalışıyoruz. Ve merak etmeyin, bunun da kolay yöntemleri var ama sürekli pratik yapmanız gerekiyor. Neler bunlar? İlk olarak sizin bu şey hayatınızda küçük şeylerden başlar ve bunları değiştirmeniz gerekiyor. Telefonunuzu İngilizce kullanmak gibi olsun, işte sosyal medyanızı İngilizce kullanmak gibi olsun ya da sosyal medyada takip ettiğiniz kişilerin yabancı olması ve yabancı yazılarını okumanız, dergiler olsun, ne takip ediyorsanız hepsini İngilizce dinlemeniz ve İngilizce takip etmeniz çok önemlidir. Onun dışında da gramer öğrenmeniz gerekiyor azıcık olsa da ve her gün azar azar en basit kitapları okumanız gerekiyor. En önemli şeylerden birisi de müzik dinlemektir. Tabii şimdi anlamıyorum neden dinleyeyim diyorsunuzdur. Ve evet, ben arkadaşlarıma bu tavsiyeleri verdiğimde onlar bana diyordu ki anlamıyorum ki neden İngilizce şarkılar dinleyeyim. Tabii ki de başta anlamazsın ama zamanla her şeyi kulak aşinalığı oluyor ve siz bunları anlayabiliyorsunuz zamanla. Onun dışında da film izlemeniz gerekiyor ve evet, en önemli konuların birisi, benim en çok sevdiğim şeylerin birisi. Film izlemeniz gerekiyor. Türkiye'de şöyle bir şey yapıyorlar. Film evet izliyorlar ama hep altyazılı yani. Mesela ben altyazılı film izleyemiyorum. Çünkü hep altyazısız izliyordum ve bence benim için çok faydalı olan şey de bu olduğunu düşünüyorum. Size kesinlikle İngilizce film izlerken altyazıyı tamamen çıkartmanız gerekiyor hayatınızdan. Tabii filmin anlamı olmayabilir sizin için eğer altyazı olmasa. Ama bunu İngilizce filmi İngilizce altyazıyla izleyebilirsiniz mesela ve bu sizin için çok daha faydalı olacaktır. Tabii bu bir günde iki günde olacak bir şey değil ve anlamıyorum diye kendinizi üzmenize de gerek yok. Şöyle bir şey var mesela, her ülkenin ve her Yani eyaletin de kendi aksanı var. Avrupa'daki <laughs> İngilizce farklı olur. İngiltere'nin İngilizcesi farklı, Amerika'nın İngilizcesi farklı. Tamamen farklı bir diller. Eğer siz gramerde iyi olmanıza rağmen, iyi kitap okuyor olmanıza rağmen sizin telaffuzları anlamıyor olabilirsiniz ve bunun için en önemli şeylerden birisi de kitap okumaktır ve en önemli şeylerden birisi de film izlemektir. Benim size önereceğim şeylerin en önemlisi budur. Çünkü ben bunları deneyimledim ve şu anda eğer Türkçe bu kadar <laughs> konuşabiliyorsam bu da çok fazla film izliyor olmamdır ve herhangi bir altyazı olmadan film izlemiş olmamdır. Evet, şimdi Netflix konusuna gelmek istiyorum. Neden bu videoda Netflix'ten bahsettim? Ben bu videoda şunu anlatmak istiyorum. Eski videomda nasıl İngilizce öğreniriz, neler yapmamız gerekiyor, o tüyoları vermiştim. Ama bu videoda ne anlatmak istiyorum? Az önce anlattığım gibi sizin çok önemli olan film izlemeniz gerekiyor. Evet, film izlememiz gerekiyor da ama hangi filmleri izleyeceğiz? Ve ben şu anda size çok güzel bir dünyaca ünlü bir diziyi önermek istiyorum. Eğer siz de İngilizce öğrenmek istiyorsanız ya da İngilizce öğrenmek de olmasın, yani fark etmez. Eğer siz de eğlenmek istiyorsanız ve bu diziyi izlemeniz, mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum ve artık o Netflix'te ve bunun için çok daha mutluyum.
Y'all ready for this?
Aslında bu dizi dünyaca ünlü ve 90'lı yıllarda, 1990'lı yıllarda çekilmiş 20 yaşlı 6 tane genç arkadaşların hayatını anlatıyor işte. Aslında komik bir dizi ve 10 sezon çekilmiş, yani 1994 senesinde başlamış ve 2004 senesine kadar çekilmiş bir dizi. Aslında bu dizinin neden Türkiye'de çoğu kişinin bilmediğini ben de anlam veremedim ve hala bu dizinin Türkiye'de bilinmiyor olması ve herhangi bir tercümesinin ya da altyazısının olmuyor olması beni biraz şaşırttı. Çünkü bu dizi şey gibi, hani biz biliyorsunuz Yeşilçam <laughs> filmlerini izleriz ve izledikçe izleyesimiz geliyor ve o kadar çok seviyoruz ki emin olun bu diziyi de siz izlediğiniz zaman sizin İngilizceniz için mükemmel bir deneyim olacak. Çünkü 1900 senelerinde çekilmiş olan bir dizi olduğu için, 1990'lı yıllar diyeyim, o senelerinde çekilen bir dizi olduğu için çok basit bir İngilizce konuşuyorlar ve bu sizin İngilizceyi telaffuzunu anlamanız, İngilizceyi öğrenmeniz ve Anlamı olsun, konuşma olsun, bu tarzda tüm sizin yani İngilizce'de çözemediğiniz şeylere yardımcı olacaktır. Aynı zamanda da sizi çok fazla, çok iyi eğlendirecektir. Bunu sadece tek başına değil, arkadaşların olsun ya da ailenle tüm herkes izleyebilir yani.
Well, can you, like, dance at all?
Yeah, I can dance.
Oh, no, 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 no.
Film hakkında anlatmak istiyorum, dizi hakkında. Dizi dünyaca ünlü bir dizidir ve hala o dizi izlenmekte ve ben hala izliyorum ve birkaç dilde izledim bunu. İngilizce size önerim, artık Netflix'te olduğu için size önerim bunu sadece İngilizce izlemeniz. Eğer tabii anlamıyorsanız İngilizce altyazıyı açıyor olmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Dizi hakkında anlatayım artık. Dizi 1994 ve 2004 seneleri arasında, yani tam 10 sene çekilmiş ve 10 sezonluk bir dizidir. Her sezonda da yaklaşık 24-25 bölüm var ve her bölümü, yani her gün mesela izleseniz de her bölümü 22 dakika sürüyor. O kadar güzel ve o kadar komik bir dizi ki ve sizlerin mutlaka izlemeniz gereken bir dizi. Eğer siz İngilizce öğrenmek istiyorsanız, arkadaşlarınız da öğrenmek istiyorsa bunu mutlaka paylaşmanız gerekiyor. Biliyorum bu diziyi izledikten sonra siz de herkese önereceğinize çok eminim. Bu dizide neler anlatıyor? New York şehrinin, yani Amerika'nın New York şehrinin Manhattan diyen yerinde yaşayan 6 tane yani arkadaşların hikayesini anlatıyor. 20'li yaşlardaki arkadaşlar, onların kariyer hayatı olsun, arkadaşlık hayatı ve aşk hayatı olsun. Çok sizlerde çok güzel bir etki ve sizlere çok güzel bir örnek olabilecek bir dizidir. Ve dizinin sloganı şudur: Everybody needs friends. Yani herkese arkadaşlar lazımdır ve gerçekten bize hepimize arkadaşlar lazımdır. Arkadaşlık hakkında, sadakat hakkında, aşk olsun, yani komik şeyler olsun, onların kariyer hayatı olsun. Bunun hakkında çok güzel bir içerik var. Yani çok güzel bir dizi ve bunu size gerçekten önermek istiyorum. Eğer siz de İngilizce öğrenmek istiyorsanız mutlaka her gün bir bölümünü izlemeniz gerekiyor.
A long way without you, my friend.
Bye Bye Birdie, starring Joseph Stalin. Joseph Stalin is the Fiddler on the Roof.
And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way from where we began.
Yeah, we came a long way. You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
Peki bu dizi ne zaman başlıyor? Netflix'te 1 Nisan'dan itibaren Netflix'te bulabilirsiniz. Şurada gösteriyorum. Bu arada yani oyunculardan bahsetmek istiyorum. Dizinin başrollerinde Jennifer Aniston, Courteney Cox, Lisa Kudrow, Matthew Perry, Dave Schwimmer and Matt LeBlanc gibi en ünlü oyunculardan 6 tane oyuncular oynuyor ve çok güzel bir dizi. 1 Nisan'dan itibaren diziyi izleyebilirsiniz.
I'd be going like this.
Evet arkadaşlar, bugün anlatmak istediklerim bunlardan ibaret. Dizi 1 Nisan 2021 tarihinde Netflix'te olacak. Bunu mutlaka izlemeniz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii videoyu, filmi izledikten sonra, diziyi izledikten sonra bana yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like koyup bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız, aynı zamanda da yorum bırakırsanız çok ama çok sevinirim. İzlediğiniz için, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Bye.
I don't know, but I know I wanna stay. Hold back my life for a day. Got a lake, got a break, got a sail. All my friends, I see them, but the days have gone by like a tale. Can't cure this missing them ail.